Evrenin hızlı yanıt verme sırrı. Neden bazı dualar anında kabul olur? Hayatımızın bir noktasında hepimiz şu soruyu kendimize sormuşuzdur. Neden bazı dilekler, bazı dualar adeta anında gerçekleşirken diğerleri için aylar, hatta yıllar beklememiz gerekir? Bir gün sabah uyanırsınız, dilinizden dökülen bir niyet birkaç saat içinde gerçekleşir. Ama başka zamanlarda aynı inançla istediğiniz bir şey sanki hiç duyulmamış gibi karşılıksız kalır. Peki bu farkın ardındaki sır nedir? Evren bazı dualara neden ışık hızıyla cevap verirken bazılarında sessizliğini korur? Bu sorunun cevabı hem kadim öğretilerin hem de modern bilinç çalışmalarının kesiştiği bir yerde saklıdır. Şimdi gel, bu sırrı adım adım çözerek kendi hayatına uygula. Evrenin dili, enerji ve titreşim. Klasik fizik bize her şeyin atomlardan oluştuğunu söyler. Ama kuantum düzeyinde daha derine indiğimizde tüm evrenin özünde enerjiden meydana geldiğini görürüz. Düşünceler, duygular, kelimeler hepsi titreşen enerjilerdir. Dualar da bu titreşimsel frekansın bir ifadesidir. Evren ise bu frekanslara yanıt verir. Bazı duaların anında kabul edilmesinin temel nedeni o anda yayılan titreşimin saf, net ve dirençsiz olmasıdır. Eğer niyetin, arzun ve duygun aynı hizadaysa, şüphe, korku, kaygı yoksa, gönderdiğin enerji çok güçlü bir çekim sinyali haline gelir. Niyetin saflığı dileğinin ya da duanın hızlı gerçekleşmesi için en kritik unsurlardan biri niyetin saflığıdır. Saf niyet, olmasını istediğin şey ile olduğunda hissetmek istediğin duygu arasında tam bir uyum demektir. Mesela bir işe girmek için dua ediyorsan ve kalbinin derinlerinde sadece paraya değil, gerçekten o işin yaratacağı katkıya, insanlara sağlayacağın değere odaklanıyorsan, bu saf bir niyettir. Ama eğer niyetinin içinde korku, kıskançlık, intikam gibi gölgeler varsa, evren bu karışık mesajı çözmekte zorlanır. Saf niyet net bir radyo frekansı gibidir. Evren de bu frekansı anında duyar. Şimdinin gücü. Bazı dualar neden anında kabul olur sorusunun bir diğer sırrı şimdiki anın enerjisidir. Gerçek dua, geçmiş pişmanlıklarının veya geleceğe dair kaygıların dışında tamamen şimdinin kalbinde atılır. Şimdinin gücü evrenin en yüksek frekansıdır. Dileğini söylerken gerçekten o anda varsan, zihnin başka düşüncelerle meşgul değilse, duaların anında gerçekleşen emir gibi yankılanır. Birçok spiritüel öğretide anın kutsallığı bu yüzden vurgulanır.
Duygu ile düşüncenin buluşması bir dua sadece kelimelerden ibaret değildir. Kelimeler zihnin ürünüyken duygular kalbin dilidir. Evren ise kelimelerden çok duyguları anlar. Şöyle düşün. Mutluyum, şükrediyorum diye söylerken içten içe korku hissediyorsan evren senin korkunu duyar. Ama gerçekten şükür, heyecan, sevinç titreşimini hissediyorsan evren işte bu sinyali yakalar ve yanıt verir. Bu yüzden bazı insanlar dileklerini yazarken ağlayarak, kahkaha atarak veya yoğun bir coşkuyla niyet ettiklerinde dualarının çok hızlı gerçekleştiğini anlatır. Direncin yokluğu evrenin hızlı cevap vermesinin en büyük anahtarı direncin olmamasıdır. Direnç niyetinle arana koyduğun görünmez bir duvardır. Bu duvar çoğu zaman şüphe, endişe, ya olmazsa düşüncelerinden oluşur. Dua ettikten sonra sürekli acaba oldu mu? Ne zaman olacak? Diye düşünüyorsan farkında olmadan direnci besliyorsun. Gerçek teslimiyet duanı ettikten sonra kalbinde huzuru koruyabilmektir. Bu evrene ben güveniyorum, senin zamanına inanıyorum demektir. Anında yanıtın sembolü, eş zamanlıklar. Bazı dualar anında kabul olurken bazen de evren küçük işaretler gönderir. Bu işaretlere eş zamanlıklar denir. Saatte sürekli 11-11 görmek, hiç beklemediğin anda aradığın kişinin seni araması, bir kitapta tesadüfen okuduğun cümle, bunların hiçbiri tesadüf değildir. Evren sana mesajını aldım, yoldayım demektedir. İnanç gücü, kuantum potansiyel. Kuantum fiziğinde gözlemci etkisi denen bir kavram vardır. Bir parçacığın davranışı onu gözlemleyen kişinin niyetine göre değişebilir. Bu, inancın maddeyi etkileyebileceğini gösterir. Dua ederken inancın ne kadar derinse, niyetin o kadar güçlü bir kuantum dalgası yayar. İnanç, evrenin kodlarını aktive eden ana şifredir. Şükür titreşimi hızlı gerçekleşen duaların ortak özelliği, duanın öncesinde veya sonrasında duyulan şükür halidir. Şükür, sahip olduğun şeylerin enerjisini büyütür ve daha fazlasını çekmek için en güçlü frekanslardan biridir. Dualarını ettikten sonra sanki olmuş gibi şükretmek, evrene ben oldum, kabul ettim mesajı gönderir. Evren de bu kabulü gerçekliğe dönüştürür. 17 saniye kuralı ile hızlı çekim yasasını anlatan birçok öğreti, düşünceyi en az 17 saniye boyunca güçlü bir duygu ile tutmanın öneminden bahseder. Bu süre boyunca düşünceni odaklayabilirsen, düşüncen kuantum alanında güçlü bir elektromanyetik dalga üretir. Anında kabul olan dualar genelde bu derin odak anlarında dile gelir. Bir anda kalbinden çıkan saf bir niyet 17 saniyelik güçlü bir hisle birleştiğinde evrenin enerjisini harekete geçirir.
Teslimiyet ve bırakma sanatı. Belki de en paradoksal ama en etkili sır şudur. Duaların gerçekleşmesi için bazen onu bırakmak gerekir. Bırakmak, pes etmek değil, evrenin mükemmel zamanlamasına güvenmektir. İhtiyacın olan her şeyin sana doğru geldiğine inanmak, sonucu zorlamamak. Bu teslimiyet hali enerjini saflaştırır ve evrenin hızlı yanıt vermesini sağlar. Günlük hayata uygulama. Peki bu bilgileri nasıl pratiğe dökebilirsin? İşte basit ama güçlü bir ritüel. Sessiz bir ortam bul. Gözlerini kapat ve birkaç derin nefes al. Niyetini net bir cümleyle kalbinden söyle. 17 saniye boyunca sadece bu niyete odaklan. Olmuş gibi hissederek şükret. Sonra bırak ve hayatına devam et. Bu ritüeli düzenli olarak yaptığında bazı dualarının nasıl şaşırtıcı bir hızla karşılık bulduğunu göreceksin. Gerçek mucize. Senin içindeki güç duaların kabul olması dışarıdan gelen bir mucize gibi görünse de aslında evrenle olan ortak yaratım gücünü hatırlatır. Sen düşündükçe, hissettikçe, inandıkça evren seninle birlikte şekil alır. Bazı duaların anında gerçekleşmesi evrenin sana verdiği küçük bir göz kırpıştır. Bak, sen düşündüğünde gerçeklik akışını değiştirebiliyorsun. Son söz. Hızlı yanıtın anahtarı. Senin elinde evren, düşündüğünden daha duyarlı, daha bilinçli ve daha hızlıdır. Bazı duaların anında kabul olmasının sırrı. Saf niyet, şimdiki anın gücü, inanç, şükür ve direncin yokluğu gibi basit ama derin prensiplerde yatar. Bu sırları hayatına kattığında sadece dualarının değil, tüm gerçekliğinin değiştiğini göreceksin. Çünkü evren senin düşündüğün kadar uzak değil. O, kalbinin her titreşimini duyan sonsuz bir zeka ve bazen bir kalp atımı kadar kısa bir anda cevabını sana ulaştıracak kadar da hızlı.